Hepiniz arkadaşlar, biraz hastayım. Sesim kötü gelirse özür dilerim. Mesela e, Gojira'nın ay TikTok demişim. Discord'undan biriyle şey yani konuştuk. Bana dedi ki nasıl ekleniyor. Gösterdim. Eee bir kişi daha yapmış. Acaba şey mi? Gojira'nın TikTok'undan mı? Direkt şuraya ekleniyorlar arkadaşlar. Direkt şuraya ekleni veriyor. Direkt şuraya ekleni veriyor. Ee, mesela çok bir sürü mü yüklediniz? Bulamıyor musunuz? Geliyorsunuz buraya. İstediğiniz figürün ismini düşünün. Mesela ben Godzilla iki bin Godzilla yazıyorum. Bakın. Bende olan bütün Godzilla'lar buraya eklendi. İşte böyle arkadaşlar.